Herkese merhabalar. Ben Azaflı Hukuk Bürosu'ndan Avukat Burak Korkmaz. Bu videoda kira bedelinin ödenmemesi durumunda kiracının tahliyesiyle ilgili hukuki yolları özetleyeceğim. Birinci yol, temerrüt sebebiyle tahliye davası. Türk Borçlar Kanunu'nun 315. maddesine göre kiracı kira bedelini ödemezse kiraya veren yazılı olarak ona bir süre verir. Bu süre çatılı iş yerlerinde en az 30 gün, diğer kiralarda ise en az 10 gündür. Kiracı bu süre içinde ödemezse kiraya veren tahliye davası açabilir. Dava sonucunda alınan tahliye kararı İcra Müdürlüğü aracılığıyla uygulanır. İkinci yolumuz ise iki haklı ihtar çekilmesi. Kiracı bir yıl içinde iki kez kira bedelini ödemezse kiraya veren Türk Borçlar Kanunu 352. maddeden faydalanarak tahliye davası açabilir. Kiraya veren kiracıya iki ayrı yazılı ihtar göndermelidir. İhtarların ardından tahliye davası ihtarların gönderildiği dönemden itibaren bir ay içinde açılmalıdır. Üçüncü ve son yol ise tahliye talepli icra takibi. Bu seçenekte ise yapılması gereken icra takibi başlatarak kiracının tahliyesini sağlamaktır. Kiraya veren ödenmemiş kira bedeli için icra takibi başlatırken tahliye talebini de belirtmelidir. Kiracı ödeme emrini aldıktan sonra 7 gün içinde itiraz edebilir. Eğer itiraz edilmez veya 30 gün içinde borç ödenmezse İcra Müdürlüğü aracılığıyla tahliye işlemi gerçekleştirilir. Sonuç olarak kira bedelinin zamanında ödenmemesi durumunda kiraya verenin 3 farklı hukuki yolu bulunmaktadır. Birincisi tahliye davası, ikincisi iki haklı ihtar sonrası dava açma ve icra takibi. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi hafta sonları dileriz.